Kai'Sa'yı tekler miyiz? Tekleriz. Bu kadar. E, Q ulti dümdüz tek yiyor. LeBlanc böyle bir hero.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Herkese selam, ben ZedKit. Yepyeni bir dereceli videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyi bir video olur. İyi seyirler. Hacılar, nedir bu videonun ana fikri? Bu videonun ana fikri Zed banlandığı zaman hangi çar oynamalıyız? Bence Zed'in en iyi alternatifi LeBlanc. Onu da birazdan hep beraber göreceğiz. Şimdi LeBlanc'la alakalı herhangi bir iddiam yok. En iyisi benim, işte çok iyi biliyorum gibi bir iddiam yok. Sadece elim yatkın. Hero'nun mekaniklerini biliyorum. Daha iyi oynayanlar elbette vardır. Şimdi Hero'yu anlatacak olursak bu bölümü bilmeyenler için anlatıyorum. Hero'nun pasifi canımız yüzde kırkın altına düştüğünde LeBlanc bir tane kopya çıkartıyor. Bu kopyayı alt tuşuyla hareket ettirebiliyoruz. Q'muz aynı E'nin Q'su gibi e, bir şey fırlatıyoruz dümdüz. Hani skill shot değil, tutturmamız gerekmiyor. Minyonlara son vuruş yaparsak manasını iade ediyor. W'muzda şöyle bir alana atılıyoruz. dört saniye sonra atıldığımız yerin başlangıcına geri dönebiliyoruz. Bir tane zincirimiz var E yeteneğinde. E yeteneği adamı tutarsa belli bir süre bekliyoruz. E'nin adama yapışması gerekiyor. Yeterli süre dolarsa adamı yerine sabitliyor. Ultimizde bütün yeteneklerimizi kopyalıyor. Böyle bir hero. Şimdi karşımızda da Azir var. Azir'in de beş yüz K Azir'i varmış da bizim çocuğu yamulttular mı? Dur ben gelirim oraya. Ben gelirim oraya. Oo yamulttu. Helal lan, helal lan. Tamam. Ne demiştik en son? Azir'in de beş yüz K Azir'i var. Elo'yu merak edenler için de Elo şu an Plat ve Zümrüt karışık. Şöyle hasarımızı vurup çıkıyoruz. Kemik zırh girmiş. Hem LeBlanc'a dediğim gibi fazla hakim değilim hem de Azir zorlayan bir hero. Bakalım nasıl bir şey gelecek başımıza. Ben monopot için bu şimdi bana asker çıkartıp üstüme atlayacak değil mi? İyi güzel. Yıldırımı vurduk, geri çekildik. Lan Zed'den daha rahat dövüyoruz ya lan Azir'i. İyiymiş ha. Ya Zed'le Azir'in matchup'ı oynadım da LeBlanc'la neredeyse bir defa ya da iki defa oynamışımdır. Öyle neredeyse hiç bilmiyorum diyebilirim yani. Nerede bu adam, geri mi döndü? Tamam dönmüş bu. Potumuzu içelim, lane'de kalabiliriz. Güzel, rahat dövüyoruz ya. Ha, Q'nun da şöyle bir olayı var. E, Q'yu attığımız zaman rakibin üstünde bir mühür işareti çıkıyor. Şöyle. Lan dur, <laughs> yapamadık onu bir saniye. Gelsin şimdi diğer minyonda gösteririm. Şöyle bir işaret çıkıyor. Bu işareti diğer yeteneğinizle patlatabiliyorsunuz. Böylece ekstra hasar veriyoruz. İyi güzel, yıldırımı tekrardan patlattık. Vallahi LeBlanc rahat dövüyormuş Azir'i. Bir de Viego gelirse bu adamı dümdüz keseriz. Ignite'ım da var. Bayağı da vuruyoruz. Eşya olarak da bütün büyü nüfuz eşyalarını alıyorum. Öyle çok saçma bir hasarla dümdüz tek atıyoruz adamlara. Abi bu... <laughs> Oğlum çok rahat dövüyormuş Azir'i LeBlanc. Bunda şimdi Ignite de yok. Bir dahaki girmem de öyle. Hmm. Şu anlık bir tık sıkıntıda. Şöyle gitmiş gibi yapıp buna tekrardan girsek. Kesebilir mi bizi? Talona mı bekliyor bizi ya?
Çok komik kestik bu arada, güzel oldu. İyi iyi. Cidden beğendim maçı. Bundan sonra her hazır gördüğümde zed... Öleceğim bir saniye, minyonlar öleceğim. Şunların da X P'sini alayım da ondan sonra base'e gideceğim. Fazla şımarmayalım. Aynen öyle çünkü dümdüz kesecek bizi. Kuleyi de dövüyorsa dövsün. Viego gelip görürse bir şeyler yaparız. Yoksa da şansımıza küseceğiz artık. Tamamdır. Şuradan gideceğim, Luden alacağım. Eğer kanalımızda bir LeBlanc main varsa LeBlanc'la alakalı önemli trikleri lütfen yorumlarda belirsin. Ben de dahil. Bilmeyen varsa eğer hani Zed banlandığı zaman en azından LeBlanc'la oynarken ne yapacağımızı bilelim. Aa, Thresh bunu tutarsa var ya dümdüz tekleriz bu arada bunu. Çok iyisin be Thresh. Gel Thresh. Yok tamam, çıktı. Karanlık da orası gidilmezdi. Fener'e bastım, geri döndüm. Kesinlikle yanlışlıkla basmadım. Ben bu kadar olacağını beklemiyordum Azir'e karşı. Azir hiçbir şey yapamıyor LeBlanc'a. Bayağı güçlüymüş. İyi, ben mührümü patlatayım da. Her türlü trade'i kazanıyoruz bu arada. Bayağı iyi. Abi bunlar ne bu? Çok saçma bir şey ya. Çok rahat dövüyor. Hiç zorlanmıyorum Azir'i döverken. Abi kesişe bak. Ben burayı bir dal daha iterim. Güzel doldurulabilir iksirim de vardı. İksiri bir daha para da vermeyeceğim. Buradan da öne geçtik. Koridoru kazandık ya. Çok net. Hard counter'ıymış Azir'in LeBlanc. Bu elolarda aynı bunun gibi O T P'ler dışında Azir görmezsiniz. Hani minimum elmasta falan görürsünüz Azir'i. O T P'ler dışında onlardan bahsediyorum. Hani O T P'ler her yerde oynar. Onlara lig falan fark etmiyor. Eğer Azir'i görürseniz LeBlanc'ı çekin. Hiç zorlanmıyoruz valla. Şimdi adama da bilmiyor diyemeyeceğim. Adamın çünkü beş yüz k Azir'i var. Adam belli yani, hero'suna hakim. Çok rahat dövüyoruz. Full can almış. Kurtarmayacak ki onu. Ben bayağı güçlendim. Yani çok kolay bir hero değil. Çok zor bir hero da değil LeBlanc. Biraz el alışkanlığı lazım. Oynadıktan sonra rakibe lan oğlum <laughs> gitti büyüye vurdum ki. Abi şu hasara bak, bu nedir ya, adam yeni geldi mi de. Wow. Eforsuz yemin ediyorum yani, hiç şu düşüneyim şuraya gider mi, dojlar mı, şuriken tutturma derdi, hiçbir şey yok. Hani görüyorsunuz attığı saçma hasarı LeBlanc'ın. Buna göre oynayabiliriz. Tekrardan <laughs> yıldırımı patlattım, geri çekiliyorum, canım gitmiyor oğlum. Sana bir ignite. Lan bir tane ignite vurayım. Tamam, ignite'a da gerek kalmadı. Ölmem değil mi? İyi. Tamam, ölmedik. Bazen ben de L B'nin hasarını bilmediğim için mesela orada Zed olsaydım dümdüz Ignite'ı koyardım. Net ölürdü. Ama bilmiyorum işte, dediğim gibi yani bazen ben de anlamıyorum Hero'nun hasarını. Çok saçma hasarlar çıkartabiliyor. Hero'nun olayı zaten mühürü patlatmak. Bunu patlattığınız her senaryoda rakibi dövüyorsunuz, kesiyorsunuz hiç zorlanmadan. Şimdi bir de bu buzdağının görünen kısmı. A D C'lere attığımız inanılmaz saçma tekler var diyecektim ki oğlum bizim takım nasıl oynuyor ya? Şu nasıl bir tablo abi? İnsan insanı bunu yapar mı? beşe yirmi. Azir yok. Azir topa gidiyor. Gitmeyeyim de bari bizimkiler ölsün de. En azından F F falan vermezler. Hani ümitlenirler falan. Öyle en azından biraz da video uzamış olur ki video çıkmış olur. Ben gideyim kulemi döveyim. Nasıl olsa X P'mi alıyorum. Geldiği zaman da Azir'i kesiyorum. Hayat şu anda bana güzel.
Belli bir güce ulaştıktan sonra W'nuz dümdüz büyücü minyonlara tek atıyor. Çok rahat lane pushlayabiliyoruz o yüzden. Sağa sola çok rahat gidebiliyor LeBlanc. En az bir üç el atın LeBlanc'la. Zed main'lerden bahsediyorum. En az bir üç el atın. Hiç oynamamışsanız. Gücünü bir öğrendikten sonra felaket yani Zed'i aratmıyor. Abi biraz yavaş oynayın ne olur ya. Şuradaki kontrolü bile kıramamışlar. Şuralara bir tarayalım. Belki birisi vardır. Talonu falan tekleriz. Seraphine mi varmış? Gidelim Seraphine keselim. Burada mı bu? Eforsuz. Şimdi o E'yi kaçırdığım için acı çekeceğim. Lütfen gelin. Büyük ihtimalle burayı yanlış oynadım. W atmamam lazımdı. Önce yerine sabitleyip sonra Ignite W atsam ölürdü. Aynen orada onu yapmam lazımdı. Yanlış oynadık. Ona rağmen yine de kesiyorduk. İşte çok saçma bir hero. Tamam o şekilde oynarız evet. Çok değişik ya çok. İşte bu Riot'un eşleştirme sistemi o kadar dandik ki. Yani şu tablo sizce normal mi? yirmi sekize yedi öndeyiz. Yani böyle bir takım diff'i olabilir mi? Geldi yine dövdük bunu. Şimdi tekrar base'e gidecek. Ha, bu arada ürünleri zaten videonun başında koymuşumdur da. Şu Aksiyon Üstadıyla şu mükemmel avcı alındığı zaman LeBlanc'a herhangi bir yetenek hızı eşyası almanıza gerek yok. Zaten ultimiz şu an kaç saniye? otuz saniye. Luden'i de hani mana versin diye alıyorum çünkü biliyorsunuz büyücüyüz. Yeteneklerimize muhtacız.
Where's the money, Lebowski?
Şunu tutabilirse dümdüz tekleyeceğim bu arada.
Where's the f***ing money, shithead? It's, it's
Hiçbir şey yapamaz bu. Tekrar tutabilir misin? Öldün ki kanka dümdüz. Bir şey çıkmaz yani benden. Dur belki o talon onu peşler falan. Dur bu atlayacak çünkü ona belli. Atlar mı? Atlamadı mı? Ignite'le kestim. Terbiyesizliğe bak. Şöyle bir eksiği var sadece LeBlanc'ın. bir ve beş atılmıyor. Bir kişiyi kesmeye yönelik. Ondan sonra yakalanırsak ki çok zor yakalanması. Yakalanırsak hiçbir şey yapamıyoruz. Yani şu altı skoru alırken hiç zorlanmadım. Şu an bile teklerim ya A D C'yi, o kadar güçlü çarım. O dokuz level ben on bir. Dümdüz teker yani benden. <laughs> Abi hasara bak. Bizim takım hiç normal değil. Şunu keseriz. Kesemez miyiz? Ne yapalım abi? Bizlik bir mevzu yok ki. Dur bari şöyle rahatsızlık verelim. Pislik yapalım. Şuradan gidin tekrar Blue'yu alayım. Dur lan bir şeyler çıkacak ki buradan. Lan nasıl ölmedi o? Ben ölür dedim de ölmedi.
Kim kesecek bizi? Kai'Sa. Dur şuradan flash atak da. Ben hasarım yeter zannettim de yetmedi ya. Doğru, iki K para var cepte. Onu harcasak dümdüz teki yiyordu. Bu bilerek besleme bu arada. Geldi şımardı ya da yanlışlıkla tuşa bastı öldüm diye saldı. O da olabilir. Hadi S S verelim, rakip yok.
Ne kadar komik.
Yani abi çok saçma. kırk bire on öndeyiz. Ve Allah'tan bu adamlar da sur vermiyor. Şurada mevzu var, mevzu var. Yakala bunu. Yakalayamadık değil mi? Talon çünkü normal. Kai'Sa'yı tekler miyiz? Tekleriz. Bu kadar. E, Q ulti dümdüz tek yiyor. LeBlanc böyle bir hero. Çok rahat A D C kesiyor. Şurayı salalım da bari kuleyi muleyi itsinler. Hani gerçekten dakika on dokuz bu adamların Nexus'unu yıkacağız. Aşırı güçlüyüz. Hem de biraz eğlenelim. Belli yani. Oyun net bizde. Gerek yok. Şuradan gidelim, Ejder'e yardım edelim. Ultim tekrardan geliyor nasıl olsa. yirmi saniye. Şuradan sadece Kai'Sa geliyor. Kai'Sa da buradan geçerse tekleriz. Hmm, bak Kai'Sa geçmiyor buradan. Gidelim böyle dümdüz tekleyelim o zaman. Evet, E'yi tutturmam <laughs> E'yi tutturmam gerekiyordu. E'yi tutturamadığımız için kesemedik. Bir de üstüne bariyeri varmış. Normalde Ignite'le kesiyorduk. İyi, güzel güzel. Hem de iyi oldu ya. Aman. Adamlar kill mil alır, sur vermezler işte. Biraz güçlenir ki video uzar. Tek derdimiz o yani. Kalkıp da size dokuz dakikalık video atmayayım. Ne demiştik? Önce Luden alıyoruz demiştik. Ondan sonra bütün büyü nüfuz eşyalarını alıyoruz. Yıldırım asası, gölge alev, hiçlik değneği. Ondan sonra da işte duruma göre ya Zhonya alırız ya da Rabadon. Geleni geçeni tekliyoruz ondan sonra. Mükemmel, mükemmel bir alternatif. Gidelim bizimkilere yardım edelim. Bunları keseriz. Yeteneklerim dönmüyor. Tamam. Aslında Q baştan beri vardı da. Dedim W ile falan kombinasyon yaparız, patlatırız. Olmadı. Burada mı lan acaba bu? Yok değilmiş. Gördüğünüz gibi saçma sapan bir tasarım yani. Hı, yazık lan. Şimdi Viego'ya doğru kaçıyorum. Kovalarlarsa keseriz. Yo, onu kesti. Hmm, bu da buna daldı. Yo, ona yapacak bir şeyimiz yok. Abi ölmen lazım ama senin. İyi tamam, öldü. Sağ olsun. Üzmedi bizi ve öldü. Cebimizde çok para var ya. Bunları harcamadan oynuyoruz ya. O yüzden hep hasarımız eksik kalıyor. Şunları da satalım artık. Kullanmıyoruz etmiyoruz. Şunu da satsam alabilir miyim onu? Yok, alamam. Neyse o zaman böyle kalsın. Jhin'i kesen milyarder olacak. Şurada kimse yok. Üstüne kalkanı da almışlar. Şuradan yakalayabilir miyiz ki? Yakalarız lan. Öldü bak. Zank. Bana ölüyordu bu arada.
İyi lan. İyi tuttu. Çok eforsuz be. Çekebileceğim mi? E tutarsa tekleriz de. Dur bakalım. Şöyle bir agro almanız lazım. Yani tek kombosu mühürleri patlatabildiğiniz her şey olabilir. Hangi skill'le işte kombinasyon yapıyorsanız. İsterseniz E ile patlatın, isterseniz W ile patlatın. O anki duruma göre hangi yeteneğiniz gerekiyorsa o şekilde oynarsınız. Bak açayım da dur bir saniye. C C yedik çünkü. Şuradan dümdüz ben bir base atsam tamam. Oo güzel bak, gölge alev de bitti. Bununla beraber hani o az canla falan kaçıyorlardı ya. O iş artık yok. İptal. Çünkü biliyorsunuz bu item'ı eksik can oranlı kritik vuruyoruz ya. O şekilde artık son vuruş çok rahat atıyoruz. Büyücülerin tahsildarı gibi bir şey bu item. Üstünde bir de alev ejderi var. Lan oğlum ne oluyor ki elimde Zed varken şu takım gelse. Gelsene bir dümdüz tekleyek. Şuradan gidelim G P'yi tekleyelim. Devam ediyor mu acaba? Bence eder ya. Yok etmiyor. Oyalayın yarıyorum yapmıyor. İyi lan, ultisini aldık. Böyle de çok rahat rakibin arasına dalıp çıkabiliyoruz. Çünkü dümdüz. Hani şunu yaptıktan sonra hiçbir şey olmadan şöyle geri dönebiliyoruz ya. Gördüğünüz gibi bütün yetenekler boşa gitmiş oluyor. İki ulti, iki tane flash mı? Ne aldık? Dediğim gibi gölge alevi bittiği için artık herkes benden tek yiyor. O yüzden Thresh kimi tutarsa dümdüz eriyecek. Bence baronluk bir şey yok ya. Dümdüz oyun biter de. Siz öyle diyorsanız öyle olsun. Şurada durayım da geleni teklerim. Uzak görüşleri var mı? Sadece Azir'de var, o da öyle şu an. Geri döneceğim zannettiler, dönmedim. Ama yine de öldüm çünkü kaçışım yoktu. İyi oldu, iyi. Şimdi ne alıyoruz? Hiçlik alacağız. Yani şu bu şu rakibe ne alaka diye sormayın. Hani şeyleri yok. Büyü dirençleri bile yok. Fantazi yani tamamen. Ya bir tane skill'e basacağım, adamlar dümdüz yamulacak. Her oynadığımda bu şekilde oynuyorum yani LeBlanc'ı. Ki oyunda bitti zaten, daha tutamazlar. Bayağı zevkliydi ya, ben bayağı keyif aldım. Sadece minyonlar bitiriyor oğlum, bu da terbiyesizliktir lan, bitirin. İyi bari tertemiz bir windi cebimize koyduk. Siz de Zed banlandığı zaman bir LeBlanc'ı deneyin. Saçma bir hero değil, aksine çok güçlü. Sadece hani iki üç defa oynayıp pratik yaparsınız. Öğrenirsiniz hasarını falan filan. Ona göre oynarsınız. Dostlar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki dereceli bölümünde görüşmek üzere. Esenlikler. Hoşçakalın.
I'm the type to make commas, turn a profit. I'm the boss, Willy Wonka, but it ain't chocolate. Yeah, I'm just being honest, I work for this shit. I'm usually modest, but this beat lit, so I'm going off thoughtless, talking my shit. Yeah, I'ma be the hottest designer in drip. I'm just coming with the rawness, I gotta admit.